Ay! Şarjlı matkap. Tornavidan nerede? Ay kuşum, bir şey soracağım. Hayvanlardan birisini e, şey yapalım mı?
Tuba da burada.
Evet, o İngiliz anahtarı.
Ne?
İngiliz anahtarı onun ismi.
Up didi ya didi ya ya
Evet. Evet anneciğim. Dedede onun gerçekleri var değil mi?
Ne?
Hadi bak, bunu kapatıyoruz. Kitapçığımızı alalım. Ve vidalarımızı çıkaralım.
Anne.
Anneciğim.
Burada. Anne burada.
O bir zebra. Zebrayı inşa edelim mi? Ay düştü. Alabilirsin onu. Abdülhamit Alp. Zebrayı yapalım mı yoksa başka bir şeyler mi yapalım? Hı. Burada zebranın yapılışı var. Şunu öncelikle bir çekelim. Bak tornavidan da burada. Vidaları böyle koyalım. Hı. Bunları da böyle koyalım. Şimdi zebrayı birleştirmeye başlayalım mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Çok acayip zor yarış. Bana ne aman, ben anlamam. Dur, onu ona katma. Bak bunların ikisi farklı. Bundan lazım olunca bundan alacağız. Anneciğim bak böyle ayrı ayrı dursun, tamam mı? Şimdi
Up. Bu burada.
gövdesi nerede? Heh. İlk başta şöyle yapıyoruz. Gövdesiyle kafasını birleştiriyoruz.
Anne bu ne topat.
Hı. Evet, matkap bak orada, elinde. Hoppa. Bak şimdi bunu böyle birleştireceğiz. Bu vidadan al bir tane, buraya tak.
Hı. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bundan al bir tane de. Bundan. Bundan alıp böyle şey yapacağız. Sabitleyeceğiz. Tatam. Gördün mü? Kafası sabitlendi. Şimdi ayaklarını.
Anne bu robot.
Hoppa. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Heh. Bu parçaları da şey yapalım. Çıkaralım. Şimdi al bakalım. Bunu tekrardan geçir buraya. Buraya. Hoppa. Arkasına şunu tak. Arkasına tak buradan bir tane. Dur oraya biraz sonra ayaklarını sabitleyeceğiz. Al bakalım. Bunu tak önce vidaya. Hoppa. Çevir çevir çevir. Oy düştü. Çevir böyle. Böyle yap bak. <laughs> Bu tarafa.
Anne.
Annem. Evet şimdi öyle bızıt bızıt yapacağız. Aa, ama bir şeyi yanlış yapmışız. Tatam bir saniye. Bunu açar mısın? Bunu aç bakalım. Tornavida ay şeyle aç. Vidayla da açabilirsin.
Anne. Anne.
Dur. Ee, ayağının birisinin delik olması gerekiyormuş. Biz farklı yapmışız. Anneciğim.
Anne.
Annem.
Anne.
Hı.
Dubat dumanı bu.
<laughs> Şimdi bak tak bunu. Bunu tak böyle böyle yap. Tak. Ben de heh.
Anne. Up.
Hoppa.
Anne up.
Anneciğim.
Anne up.
Evet.
Anne up. Anne up.
Aa, Alp'in saçına mı girdi o? Neredeymiş Alp kuşun saçı?
Bir up.
Biyom, neredesin? Hadi sen de şey yapsana. Al sen de bunun üstüne tak.
Anne.
Vidaları bunun üstüne tak.
Anne bu.
Evet, aldım ben.
Anne bu.
İngiliz anahtarını mı istiyorsun?
Ne?
Hop.
Ne bir daha vuruyor.
Bak.
Tupat bırakacağım.
Düştü. Evet annem. Bak.
Alt.
Şimdi bunu böyle birleştireceğiz, tamam mı? Kuyruğunu takalım mı? Ay, kuyruğu yukarı doğruymuş. Hoppa. Bak. Zebra. Şimdi zebrayı ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Oraya sabitleyeceğiz. Peki onu nasıl yapacağız? Hemen sana göstereceğim. Hoppa. Bak şimdi. Bunun burasına vida tak. Evet. Matkapla onu oraya sıkla.
Ne? Tupat bırakacağım.
Matkap düştü mü? Al anneciğim.
Evet.
O zaman tornavidayla yap bak böyle.
Ah, tupat tupat.
Matkapını al, evet, matkapını al. Heh. Şimdi ne yapacağız peki biliyor musun? Tamam, o sıkılandı. Bak bir saniye. Heh. <laughs> Bak bunu da hoppa buraya sabitleyeceğiz. Bekle. Gel bunu sabitle. Sabitle anneciğim. Tak onu. Önce geçir. Heh. Geçir. Şöyle. Dur. Bir saniye. Heh. Üste bas. Ay, alta bas şimdi. Alt düğmeye bas. Alta. Alt düğmeye. Buna. Evet. Oldu. Hoppa. Şimdi bunu da taktık mı?
Ne? Dedi anne.
Gördün mü? Zebralarımız tamamlandı. Hadi şimdi buralara ağaç yap sen. Vidalarla ağaçlar yap. Bak buraya böyle yol yapabilirsin. Çiçek yapabilirsin. Vidalarını oraya sabitle. Heh, koy vidaları öyle. Matkabını da sabitle. Matkapla sabitle istersen. O daha çok çıkartmaya yarıyor. <laughs> Dur. Heh. Tak vid- Heh. Önce tak. Aslında bunu şeyle değiştirsek. Heh. Alta bas. Alt düğme, alt düğme. Evet. Dur. Basmadan tak. Bas alt düğmeye. Evet. Hadi bak bunları yap öyle. Evet, çok güzel gidiyorsun. Devam et. Anneciğim. Harika. Bence sen bu işi kavramaya başladın. Babasıyla falan da dedesiyle babasıyla oynadı birkaç kere bu oyunu. Ve artık çözmeye başladı. Evet. Çok güzel. Ne yapıyorsun peki anneciğim?
Benim.
Ne yapıyorsun?
Benim.
Ne?
Aç.
Ağaç mı yapıyorsun? Ne ağacı olsun peki o?
Acı aman.
Elma ağacı.
Aman.
Tamam. Peki başka yapmak istediğin bir şey var mı? Papatya. Ay, bir tane papatya desene. <laughs> Tamam. O şimdi oldu. Ama öyle yaparsan motorunu bozabilirsin anneciğim.
Ne?
Öyle boş yere çevirirsen motorunu bozabilirsin. O zaman matkabın bozulmuş olur. Ve bir işe yaramaz.
Anne bu.
Hadi vidaları sabitle bakalım.
Ne? Ne? Bir daha.
Evet annem, vida.
Fotoğraf. Lan.
Alp kuşum sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Bu fotoğraf. Bir.
Ne o?
Tatay bu.
Tohtoy mu o? <laughs> Seni severim ya.
İne bu ine.
Tohtoy ne yapay anneciğim?
Bu. Ah ine bu bu ine.
He, veteriner olacaksın.
Ya ine.
Tamam, hayvanlara iğne yapabilmen için veteriner olman la- lazım. Al. Dur. Hı. Vidaları da kendin koy. Kendin koy. Anneciğim. Güzel oluşum.
Bir duvar bu
Abdülhamit Alp, sohbet edelim mi birazcık?
ne
Babanın ismi ne?
bu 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 ise bu.
İsa mı o?
Ya İsa ne?
İsa anne mi?
Evet.
Birimizin ismi İsa, birimizin ismi Nisa olunca çocuk da haklı. <laughs> Annenin ismi ne?
Baba İsa.
Anne?
İsa.
Anne de mi İsa? Evet anneciğim. Annenin ismi Nisa.
İsa.
Peki anneannenin ismi?
Bu duvar. Bu.
Matkap. Evet, o matkap.
Bu. Bu ada. Duvar. Duman bu.
Mehtap Duman mı o? <laughs>
Ya labat.
Hayır anneciğim, burnuna sokma. Burnun kanar. Cız olur annem. Hadi bak, yapmıyor musun? Papatya yapalım.
Tata yine bir yine.
Evet. Evet, öyle olursa Tohto'ya gideyiz. O da iğne yapabilir. Onu da nereden öğrendiyse. Bak bunları hadi sabitle, papatya olacak bak bu. Bak bunlar papatya olacak.
E.
Abdülhamit Alp bak bak. Sarı papatya. Gördün mü? Hadi sabitle bunları.
Ben yapayım mı?
Ya anne.
Tamam. Tamam tamam sen yap. Sakin ol. Güzelce iste. Tamam, senin oyuncağın anneciğim. Ben sadece yapmak istedim.
Ya.
Tamam, izin vermiyorsan yapmam. Hadi sen yap, papatya olsun o. Hii, çok güzel oluyor.
Ya.
İyi, ben de tornavidayla yaparım.
Ya.
<laughs> Seni çok seviyorum bir tanem. Güzel oluşum. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ya.
Öpücük at.
Ya.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Ne? Pitin.